Kanuni Sultan Süleyman, Osmanlı tarihinin en uzun süre tahtta kalan hükümdarı. 46 yıl boyunca imparatorluğu yönetti. Adalet sisteminden deniz aşırı seferlere kadar birçok alanda Osmanlı'yı zirveye taşıdı. Ancak ölümünden sonra bile onunla ilgili cevaplanmamış bir soru var. Kalbi nereye gömüldü? 1566 yılında Kanuni Sultan Süleyman Zigetvar Seferi sırasında sefer çadırında hayatını kaybettiğinde Osmanlı ordusu halen kuşatma altındaydı. Padişahın ölüm haberi ordunun moralini ve stratejik dengesini tehdit edeceği için ölüm haberi gizli tutuldu. Bu süreçte Osmanlı geleneğiyle uyumlu ancak dönemin tıp bilgisiyle de açıklanabilir bir uygulama devreye alındı. Tahnit, yani cesedin çürümesini önlemek için yapılan işlemler. Kanuni'nin bedeni İstanbul'a taşınacaktı. Ancak bu haftalar sürecek bir yolculuktu. O dönemin hijyen koşulları, sıcak iklim ve uzun mesafeler göz önüne alındığında cesedin korunması için iç organların çıkarılması gerekiyordu. Bu yalnızca dini değil, aynı zamanda tıbbi bir zorunluluktu. Günümüz adli tıp uygulamalarıyla benzerlik gösteren bu işlem dönemin tabipleri tarafından uygulandı. Özellikle karaciğer, mide, bağırsaklar ve kalp çürümenin en hızlı başladığı organlar olduğu için ilk hedef alındı. Organlar çıkarıldıktan sonra antiseptik etkisi bilinen bazı doğal maddelere, örneğin sirke, tütsü ve koku verici reçinelerle temizlendi. Kefenlenerek özenle muhafaza edildi. Bu organlar Kanuni'nin son nefesini verdiği sefer çadırının yakınına küçük bir mezara defnedildi. Daha sonra bu alan Osmanlı ordusu tarafından koruma altına alındı ve kısa sürede türbeleştirildi. Tarihi kaynaklarda burası Türbe-i Süleymaniye olarak geçer. Bugün bu yer Macaristan'ın Zigetvar kentine bağlı Türbek bölgesi olarak bilinir. Uzun yıllar boyunca bu türbenin yeri unutuldu. Ancak 2015 yılında Macaristan-Türkiye işbirliği ile yürütülen arkeolojik araştırmalar, Osmanlı kayıtları, topografik haritalar ve radar taramaları yardımıyla bu bölgeyi yeniden ortaya çıkardı. Macar arkeolog Norbert Pap liderliğindeki ekip türbenin kalıntılarına ulaşmayı başardı. Kazılar burada yalnızca bir türbe değil, cami, tekke ve Osmanlı garnizonuna ait yapılar olduğunu da ortaya koydu. Bu bulgular Kanuni'nin iç organlarının burada gömülü olduğuna dair tarihi bilgileri bilimsel temellere oturttu. Ancak bu noktada başka bir konu daha vardı ki O da rivayetlerle açıklanıyordu. Altın Kutu Efsanesi. Tarih yalnızca belgelerle değil, bazen fısıltılarla, söylentilerle ve efsanelerle de şekillenir. Kanuni Sultan Süleyman'ın kalbiyle ilgili rivayetlerden en dikkat çekeni ise onun altın bir kutuya yerleştirildiği yönündedir. Bu iddiaya göre Kanuni'nin ölümünden sonra iç organları çıkarılırken kalbi diğerlerinden farklı bir şekilde muhafaza edilir. Çünkü bu kalp sıradan bir bedene ait değildir. Osmanlı İmparatorluğu'nun zirvesindeki bir hükümdara aittir. Rivayetler kalbin gül yağıyla yıkanarak özel olarak hazırlanan içi kadife ile döşenmiş dişi altın yaldızlı bir sandukaya konulduğunu söyler. Bu kutunun üzerine dönemin sanatkarları tarafından Besmele, Fetih Suresi ve Kanuni'nin tuğrası işlendiği anlatılır. Bu işlem yalnızca bir tıbbi saklama yöntemi değil, aynı zamanda bir manevi mühürleme işlemidir. Altın kutunun nerede gömüldüğü ise hala tartışma konusudur. Kimilerine göre çadırın hemen yanına, kimilerine göre ise daha sonra türbeye dönüştürülecek merkeze gizlice yerleştirilmiştir. Bir diğer iddiaya göre ise bu kutu asla gömülmemiş, sefer dönüşünde gizlice İstanbul'a taşınmıştır. Bazı rivayetlerde kalbi taşıyan kutunun üzerine Kalbi Sultani, yani sultanın kalbi yazıldığı ve bu kutunun yalnızca sadrazam, hekimbaşı ve baş defterdar tarafından bilinen bir yerde tutulduğu aktarılır. Altın kutu efsanesi yalnızca bir organın kaderini değil, aynı zamanda Osmanlı'nın gücünün sembolü olan bir kalbin bedenden ayrıldıktan sonra bile bir tür kutsiyet taşıdığı fikrine dayanır. Bugün elimizde altın kutuya dair somut bir kanıt bulunmuyor. Ne Osmanlı arşivlerinde doğrudan bu kutudan bahseden bir belge var, ne de yapılan kazılarda fiziksel bir bulguya ulaşılmış durumda. Ancak bu durum rivayetlerin bütünüyle asılsız olduğu anlamına da gelmez. Çünkü Zigetvar bölgesi uzun yıllar boyunca hem savaşlar hem de doğal yıkımlarla tahrip oldu. Üstelik Osmanlı'nın geri çekilmesiyle bölge uzun süre Habsburg kontrolünde kaldı. Bölge 1697 yılında Avusturyalı askerler tarafından tamamen yakıldı, yıkıldı ve düzleştirildi. O döneme ait birçok yapı, türbe, mescit, askeri garnizon haritalardan ve hafızalardan silindi. Bu nedenle bir altın kutunun yerleştirildiği iddia edilen türbenin ya da mezar alanının yok olması ihtimali oldukça yüksek. Bazı akademisyenler ise altın kutunun varlığını sembolik olarak ele alıyor. Yani gerçekten altından bir kutu olmasa bile Kanuni'nin kalbinin özel bir düzenekle, olağanüstü bir dikkatle saklandığı, bu durumun zamanla halk anlatılarında altın kutuya dönüştüğü düşünülüyor.
Bir başka teori ise şu: Osmanlı Kanuni'nin kalbini bu şekilde gömerken hem ölümünün gizliliğini hem de kutsallığını korumak istemişti. Ve bu nedenle kalbi taşıyan kutu gerçekten hazırlanmışsa bile onun üzerindeki bilgiler özellikle silik bırakılmış olabilir. Kanuni Sultan Süleyman'ın kalbi fiziksel olarak Zigetvar'da toprağa gömülmüş olabilir. Ya da altın bir kutuda hala toprağın derinliklerinde saklı olabilir. Ama kesin olan bir şey var, o kalp hala yaşıyor. Çünkü bu yalnızca bir insanın kalbi değil, bir çağın, bir kültürün, bir imparatorluğun ruhunu taşıyan bir semboldü.